Evet.
Şu an sınavdayız. Peki bir ay sence yeterli mi?
Benim için geçmiş zamanda da çalıştığım sürelerde de 2-3 ay çalıştığım da oldu. O yüzden şu an bir ay yeterli olduğuna inanıyorum.
Serkan Bey, bir aylık çalışmayla siz olsanız birini meslek sahibi yapar mısınız?
Bir aylık çalışma sadece fiziki olarak çalışma bir ay. Ama moral, motivasyon ve kendimi buna hazırlamak için kendim bildim bileli buna hazırlıyorum kendimi. Ve kaybetmeyi de göze aldım yani. Tekrar kazanmak için bir daha buradayım.
Peki kazandın diyelim. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, polisliğe ne gibi bir katkın olacak?
En önemlisi ülkeme ve vatanıma, milletime daha önce de geçmişte olduğu gibi darbe olmuştu 2016 yılında. O darbede öne çıkan isimlerde Ömer Halis Demir ve Fethi Sekin olmuştu. Onların yerini alabilmeyi o kadar çok istiyorum ki anlatılmaz. Yani onun için kendimi bu yola başvuruyorum.
Şu an 2000 tane oldu aday geliyor polislik için.
Evet.
Bu adaylardan seni ayıran özellik nedir? Yani seni niye seçelim? Bize bir özelliğini söyle ki biz diyelim bu arkadaşı seçelim.
Her zaman öncü olmuşumdur ve olayları idare etme konusunda ve her zaman büyük sorumluluklar almışımdır. Sorumluluklar almayı bilen ve yöneten bir insanımdır.
Evet. Serkan, kart çeker misin?
Karıştırıp çekersek.
Önce soru numarası, ardından soruyu yüksek sesle okur musun?
23. Öfkeyle kalkan zararla oturur sözünü açıklayınız.
Dinliyoruz.
Öfkeyle kalkan bir iş olduktan sonra olumlu veya olumsuz, olumsuz yönde sizi etkileyen tarafın olumsuz olmasından dolayı öfkeyle kalkmak değil, ilk önce onu araştırıp ondan sonra olaya müdahale etmek uygun olacaktır.
Evet. Öfkeli miyiz?
Hayır, tamamen sakinimdir bu konuda.
Peki yerine bırakabilir misin?
Bardağı bırakır mısın bardağı?
Şimdi sana genel güncel bir soru sormak istiyorum.
Evet, buyurun.
Serkan, biliyorsun Covid-19 sürecindeyiz ve aşımız bulundu.
Evet.
Aşı yaptıracak mıyız?
Evet, yaptıracağım.
Neden peki?
Çünkü bu benim en büyük sorumluluklarımdan bir tanesi. Yani ülkeme şu an zarardan çok fayda sağlayacağını öğrendiğim ve bildiğim bir şeyin kullanılmasını en çok ben isterim.
Yan